Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Wild Wild Riches'tayız. Hesabıma 10.000 lira yükledim geldim. Oyuna geçmeden önce güzel bir etkinlikle buradayım. Etkinliğimiz Rokubet'ten. Rokubet herkese Sugar Rush oyunu da 100 free spin veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan Rokubet'e üye olup hemen alt tarafta bulunan Telegram sayfamızda da kodu alıp canlı destekten aktifleştirmeniz olacaktır. Şimdiden hepinize canı gönülden bol şans dileyerek. Abi şöyle hiç ufak düşünmeyeceğim. Bu sefer 100'den şöyle 30 turboya verdik startı. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizleri bekliyordur. Gözünü seveyim, güzel bir oyun al bize. Lütfen. Ver bir 20 daha. Eyvallah abi. Ver son 10 tane. 150'den abi. 20 tur yapıştırdım. Artık vuralım yeter. Ver bir 20 daha abi. Ya vicdansız oyuna da girmiyor. Güzel ödedi. Bir de oyunu alırsa var ya bunun üstüne çok tatlı olur. Sen ne yapıyorsun ya? Abi 18.000 lira. Ben bırakırım burada ya. Hiç karımı azaltmam bence en iyisi bu olacak benim için. <coughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.